Sevgili dostlar, Türk çayımızı aldık. Türk Yolları Business Lounge'daki gibi. Böyle <laughs> bardağımızda işte e, tabağı da öyle. Neyse. Şaka bir yana Mehmet İyilikli ile sevgili dostumuz Mehmet İyilikli Bey ile beraberiz. Ne kadar oldu İngiltere'ye geleli? Kaç gün ve kaç ay oldu? Kaç gün, kaç ay dersek o zaman 15 Şubat'ta geldim. Yani 2 e, ay 20 gün gibi olmuş. 2 ay 20 gün. 15 Şubat. Genelde dostlar İngiltere'ye gelen herkes 30 sene önce 40 sene önce bile gelse geldiği ilk günü tarihiyle Unutmadım hatta saatiyle şey unutmaz. Ben çok sorardım öyle eskiden. Herkes bilir yani öyle. Şimdi Mehmet Bey ile beraber çalışmalara başladık. Önce Mehmet Bey'i bir tanıyalım. Sonra ne tür çalışmalar yapıyor onu dinleyelim kendisinden. Sizin tanımanızı istedim ben. Beni takip eden dostlarımın. Mehmet iyilikliği tanımasını istiyorum. O yüzden şu an kamera karşısındayız. İstanbul'dan geldik. İngiltere'ye. Ömrümün uzun bir zamanı İstanbul'da geçti. Hı. E, i̇lk ortaokulu ise, üniversite yıllarımız hep e, oradaydı. Daha sonrasında üniversiteden sonra ticarete atıldık. Ticari Ticarette neler aldık. yaptın? Neler aldın, sattın? Ticarette ne tür ticaret uzun yıllar e, ithalat yaptık. Çin'den ürün getirdik, elektronik araç ürünleri. Onları getirdik Hı. ve Türkiye'de e, kurumsal firmalara pazarladık. E, i̇şte ismi bilinen. Birçok markaya sağlayıcı olduk direkt banttan. Geçen sene tanıştığımızda sen bunu yapıyordun hala değil mi? Geçen sene tanıştığımızda şöyle, e, bu benim profesyonel yaptığım bir işti. 2015'te ben e, %100 kendi limitet şirketimi kurdum. Hı -hı. Tekstil işiyle alakalı çalışmaya başladım. Çünkü daha önceki çalışma hayatımda marketlerle, ulusal zincirlerle çok içli dışı ticaretler yapıyorduk. Ben de kendi işimi kurduğum zaman aynı sektörde olmayıp zarar vermemek adına e, sektör değiştirip, Aynı müşterilere tekstil ürünleri satmaya başladım. Bunlar genelde marketlerde e, denenmeden alınan eşofman, tişört vesaire gibi e, bay bayan çocuk grubu ürünler. Hazır ürünler satabiliyor Hazır, hazır ürünler. Anladım. Müşterilere sunup, sipariş alıp, koleksiyonu hazırlayıp, e, termin zamanına göre yapıyorduk. Sizle tanıştığımız zaman bu işi yapıyorduk. Aynen bu işi yapıyordun. Evet. Peki şimdi, ben seni tanıdığımda da senin aslında İstanbul'da gayet güzel düzenin, işte evin, çok güzel bir yerde Üsküdar'da evin vardı var hala yani uh -huh. devam ediyor. Ee, çocuğun okula gidiyor. Yani nereden çıktı da İngiltere fikri böyle bize ulaştı, nereden esti yani? Biraz nasip oldu zaman Hı -hı. olarak. Biz normalde planlama... Yani neden İngiltere'ye gitmek neden istediniz? Neden İngiltere? Gelmek istediniz. Planlama yani. olarak üniversite zamanında oğlumuzun yurt dışında okumasını istiyorduk açıkçası. Şu an kaç yaşında Alperen? Şu an 11 yaşında Alperen. 5. sınıfta Hı -hı. Yere. buraya göre 6. sınıfta oluyor. Biz okullarda okurken ya da işte İstanbul'daki güncel günlük hayatımızda bir takım farklılıklar istedik. Yani alanımızı değiştirip yurt dışına daha erken taşınmayı düşündük ve o günlerde bir arkadaşımız vasıtasıyla sizle tanıştık. Kısa zamanda e, sizle görüşmüş olduk. O da bizim şansımızdı muhtemelen. Çünkü evet, sizin yoğunluğunuzu biliyorum. Hastanede görüşmüş. Hastanede. Birkaç ilk birkaç görüşmeyi de hep hastanelerde, hastane köşelerinde <laughs> evet. görüştük. Kafelerde falan evet. görüştük. Evet. Allah iyilik versin, şifa versin herkese. Abi, abi. E, orada bir gördük. de İstanbul'un iki ucunda. yani Bir bu taraftaki Tabii. hastanede, bir öbür taraftaki hastanede. Bir Avcılar, bir imra <laughs> evet, evet, Doğru. Evet, evet, Doğru. Evet, evet. Orada evet. sizle görüştük, tanıştık. E, zaten sizin e, hizmet verdiğiniz bir arkadaş referans oldu. E, Ömer. E, ben çok araştırdım. Doğru kişi Ahmet Ferruh Bey. Kesinlikle bir yere bakmana gerek Ömer yok. Ömer izliyorsa da ona da selamlar buradan. Evet. evet. Bir yere bakmana gerek yok. Direkt görüşebilirsin abi dedi ve telefonunuzu verdi. Sizi aradık. Sizle de hemen bir iki gün içinde görüşmüş olduk. Sizle görüştükten sonra yani o aslında görüşme sırasında biz size sorduğumuz soruları, İngiltere ile alakalı olan e, merak ettiklerimizi sizden öğrenme fırsatına sahip olduk ve ee, sizin tarzınızdan dolayı da bu bize güven verdi. Yani sesiniz, konuşmanız, tavrınız e, bir güven oluşturdu ve biz o an masadayken karar verdik. Çünkü siz her şeyi açık ve net şekilde söylediniz. Peki bak tamam bunu noktada bir şey sorayım. Evet. Şö şöyle ben bunu birileri yani dostlarımız sağ olsun hep söylüyorlar. Ee, söylediklerinde ben şundan dolayı kendimi biraz böyle kötü hissediyorum. Yani ben insanları Allah korusun kandırmak için mi böyle davranıyorum Hayır. falan. Şimdi sen o bir buçuk sene önce, bir sene önce görüştüğümüzde konuştuklarımız ve süreç içerisinde konuştuklarımızla şimdi geldin iki, iki buçuk aydır buradasın. Ofisimizdeyiz şu an. Komitere'de evet. hayatımızı gördün, yaşamımızı gördün. Farklılık var mı yani anlattıklarımızdan konuştuklarımızdan? Açıkçası sizin anlattığınız her şeyi görmüş oldum. Çünkü Hı. siz uzun zaman tecrübe etmişsiniz ve birçok insanla tanışıp onların hayatlarını ve buradaki, İngiltere'deki yaşamı Hı. anlattınız. Kendi izlenimlerinize göre ama sizin izleniminizle benim buradaki şu anki gözlemim aynı. Hiçbir fark yok. Hmm. Kaldı ki biz zaten sizle görüşmeye, e, buraya göç etme fikrini e, sorgularken kendimizle görüştük ve emin olduk. Çünkü duymak istediğimiz cevaplar sizin buradaki yaşam gözlemlerinizde. Özellikle okullarla ilgili. İşte stressiz, daha az yorularak ya da daha huzurlu, işte daha az katlı, daha yeşil, daha temiz havalı bir... E, hayalimiz vardı. Siz bunu anlattınız ve biz buraya geldik. E, ziyaret ettik sizi. Kasım ayıydı. İlk önce turist vizesiyle gelmiştik biz. Skid daha çıkmadan. Sizin söylediğinizde birebir çıktı ve e, biz buraya gelmeye karar verdik. Özellikle İngiltere'de de Country seçtik bu noktada. İngiltere fikri daha evvelden benim e, düşüncemde o yoktu. Benim bir abim var Amerika'da yaşıyor. O yıllardır söyler. Hatta bir süre orada yaşamıştım üniversiteden sonra. Hani Türkiye'den sıkıldığın zaman buraya gelebilirsin diyordu. Hatta bana şey dedi. Ya yurt dışına gidiyorsun niye buraya gelmedin? İngiltere nereden <laughs> Tabii çıktı? <canım> dedi. <laughs> nereden çıktı e, sen önce da... akrabasının olduğu yere gider abisinin. Evet ne çevren mi? var dedi. Arkadaşlarım var. Bir süre kalmıştım orada dediğim gibi üniversiteden sonra. Fakat e, Amerika uzak. Amerika biraz daha kozmopolit buraya göre. Buradaki eğitim sistemi daha güzel geliyor bize. İngiltere daha güvenli geliyor. E, Türkiye yakınlığı güzel. Yani 3-4 saatte gidebiliyorsunuz. Birçok havaalanı var. Hem Londra'da hem. Bize yakın Birmingham'da. Dolayısıyla ulaşım da kolay. Ee, bu yüzden tercih ettik. Yani bize daha iç açıcı geldi İngiltere. Daha hitap etti bize. Evet. evet. Yani burada tabii ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, tabii olumlu taraflarını konuşuyoruz şu anda ama ben hani önceki videolarda da biliyorsun ben olumsuz taraflarını anlatıyorum. Ya da konuşmalarda, evet. görüşmelerde. Evet. Yani neticede hep söylediğim bir şey var. Burası bir cennet değil. Yani Kesinlikle. böyle her şey mükemmel, her şey harika değil. değil. Bizim ya da senin ya da bizim gibi ailelerin denklemine uyduğu için daha iyi olacağını düşündüğümüz için buradayız. Yani tabii ki yeşilliği daha güzel, okulları, eğitim anormal farklı. Orası çok iyiken bazı şeyler de var, problemler de var. Yani yaşadığımız sıkıntılar da olabiliyor. Ama totalde Türkiye'den daha maalesef Türkiye için üzülüyoruz tabii bu konuda. Maalesef Türkiye'den daha rahat edeceğimiz düşündüğümüz için buradayız. Çocukların eğitimi, ailemizin eğitimi için inşallah bir gün Türkiye'ye bunları yansıtırız. İnşallah. Zaten bu sorduğu zaman bir insan yurt dışındaki birisine işte orada eğitim yaşam nasıl dediği zaman aslında bu sorunun çok cevabı var. Kime göre neye göre? Biz sizi kendimize ve kendi yaşantımıza uygun olduğunu bildiğimiz için, onu gördüğümüz için bizim bakış açımızda aynı şeyi söylediniz. Yani bizim sorduğumuz soru aslında sizin bakış açınıza göre söylediğiniz bizim de istediğimiz şeydi. İşte aile yaşantısı, çocuğun büyümesi, eğitim alması, hı hı. dil öğrenmesi, dünyaya açılması. Yani çok uluslu arkadaşlarının olması. En azından bir şeylerin mümkün olduğunu. Yani evet yurt dışında da yaşayabilirim herhangi bir yerde. İşim Eğitim neredeyse. Bu fikre çocuğun küçük yaşta sahip olmasını sağlamış oluyor. Evet. Bu da ayrı bir güzellik oldu evet. bizim için açıkçası. Tamam işlerimize geçelim. Şimdi ben onun da girizgahını yapayım. Şöyle bir şey. Ben biz de burada, bu bulunduğumuz ofiste arkadaşlarımızla, hatta dünyanın farklı yerlerindeki Ukrayna'daki, Amerika'daki dostlarımızla, arkadaşlarımızla e, uluslararası ticari danışmanlık yapıyoruz. Yani e, parça parça büyüdü bu iş. Önce şirket kurmasından başladık. Şirket derken finansman ihtiyacı, onunla ilgili çözümlere geçtik. Derken işte vizeyle ilgili işlere ihtiyaç var, oturum vizelerini yapmaya başladık ihalelere girmeleri gerekiyor onları yaptık. İş planları olması gerekiyor yaptık derken böyle ekip genişledi gitti. 2-3 yılda oldu bu. Ee, biz bunları yaparken ben hep emlaktan kaçıyorum. Yani hatta Mehmet de bana <laughs> 7-8 ay önce ilk söylediğinde ya ben emlak işini düşünüyorum diye ya Mehmetciğim boş ver emlak falan demiştim. Çünkü emlaka karşı bir soğuktum. Sektörün içerisindeki dinamikler, bir takım problemli haller vesaireden dolayı. Ee, ama bizim Yatırımcı dostlarımız yani ticari yatırımları yapan dostlarımız illa ki evde ev alıyorlar, mülkte alıyorlar, ticari e, mülkler alıyorlar, işte dükkan alıyor, kira alıyor, depo alıyor, kira alıyor, alıyor, satıyor, bir şeyler bir şeyler. Ama ben hep onları başkasına yönlendiriyordum. Yani gelenlere paslıyordum hep. Mehmet de son geldiği zaman e, burada bayağı bir araştırma yapmış. Birkaç defa da de bir arada geldi gitti. E, ısrarla bana emlak işini anlattı, e, ne istiyorsun işte beraber de yapabiliriz falan hani böyle bir şey dedim o zaman tamam bak sen güzel bir hazırlık yap madem hani bu arada emlak geçmişi de var yani onu anlatmadım evet, az onu önce anlatmadım. Yani Türkiye'de de bir emlak geçmişi de var ticari hayatın içerisinde emlak sektörünün genel dinamiklerini biliyor ama İngiltere ayrı Türkiye ayrı tabii bize burada bir iş planı sundu ya çok hoşumuza gitti hepimizin yani gerçekten işi öğrenmiş yani anlamış aslında bir plan anlamında anlamış. Ondan sonra çalışmaya başladık ve dolayısıyla şimdi beraber ortak olarak çalışıyoruz. Yani onun şirketiyle biz Öncü Global olarak ortak olmuş olduk. Dolayısıyla biz aslında birçok hizmeti aynı anda verir bir hale gel gelirken bu emlakı eklemiş olduk. Emlak eksikti, birkaç şey daha var eksik olan. Dolayısıyla emlakta Mehmet Bey ile beraber çalışmaya başladık. Burada senin şimdi o business da bize sunduğun ve şu anda hatta artık çok üzerine derinlemesine çalıştığın sektörde Burada bizi izleyen Türk yatırımcılar, burada yaşamak isteyen ya da yaşamak istemese bile burada bir, bir şekilde bir e, paramı göndereyim, yatırım yapayım diyenler için ne gibi fırsatlar var? Böyle kısaca anlatır mısın? Tabii. Reklam yapalım mesela. İnşaat, gayrimenkul, e, insanın en temel ihtiyacı barınma olduğu için ve dünyanın her yerinde iş yapar. Evet. Burada e, daha fazla iş yapıyor. O da e, kıymetli bir yer, belli bir yüz ölçümü var. Burası Türkiye'nin üçte bir yüz ölçümüne sahip bir yer. Dolayısıyla konut ya da ticari alan belli bölgelerde yapılıyor. Bizim içinde olduğumuz şu anki Coventry'de West Midlands bölgesi evet. olarak geçiyor. Bu bölgedeki en önemli artılar e, dört tarafı denizlerle çevrili. Her yer iki saat. Londra'da iki saat. Yani 90 mil ama biz iki saat olarak gidiyoruz. Çok hızlı gidilmiyor. E, Bristol de aynı şekilde. Dolayısıyla e, lojistik anlamında çok önemli bir yer. Bu bölge mesela Bu bölge evet, çok evet. önemli. İngiltere bunun haricinde hani yurt dışında özellikle Türkiye'de yatırım yapanlar ya da Hı. konut almak isteyenler genelde Londra'yı da tercih edebiliyor. Hani Londra'da fazla okulun daha işte eğitimin ya da işin olduğu yer olduğu için. Ee, bizim bölgemiz biraz daha ticari gözüküyor. Burada yaşayan insanlar tabii ki ev alıyorlar ve konut ihtiyacı doğuyor. Buradaki en büyük artı e, finansman kolaylığı oluyor. Çünkü yurt dışında birçok yerde eğer peşin para vermezseniz konu sahibi ya da iş yeri sahibi olamazsınız. Yani gayrimenkul alamazsınız. Burada e, 3'te 1 bir gibi yani %35 gibi peşinatla geri kalanı e, mortgage kredisiyle ev alınabilir ya da ticari mülk satın alınabilir. Bu Güzel süre, fırsat. Tabii bu çok önemli bir fırsat bence. Çünkü yine az önceki konuşmada aklıma geldi. Amerika'da e, peşin ödersiniz ve alırsınız mülkü. Orada mortgage kullanamazsınız. Çünkü siz overseas yani deniz aşırı bir eee Sanırım ben yeni duydum. Belki sen hani daha iyi biliyorsun. Bence bunu bir araştır. Amerika'nın belli eyaletlerinde alınabiliyormuş yenilerde yani. Yatırım çekmesi yüzde %20'ye evet. bir takım depozitlerle birazcık yüksek faizli oluyor tabi. Yani overseas olduğu için yüksek tabii, faizli oluyor. Tabii overseas'de genelde %1-2 fark ediyor. Hı -hı. Ama burada yüzde bir civarında en fazla. Tabii en güzeli peşin almak. Peşin almak tabii ki. Tabii. E, ama eğer e, daha düşük bütçeli yatırım yapacak insanlar varsa Burası bir tercih olabilir. Burada biz e, aslında bakarsanız e, gayrimenkulü hı hı. E, biraz daha kişilere özelleştirilmiş şekliyle yapıyoruz. Yani bir emlak e, ya da emlakçı mantığıyla değil de bir yatırım, gayrimenkul yatırımı. Kişinin bir amacı var. Örneğin kimisi şunu düşünebilir. İşte ben gayrimenkul almak istiyorum. Hı hı. E, çocuğum, torunum ya da işte ben İngiltere'ye gelebilirim. Çocuklarımız orada okuyabilir. Bu bir alternatif. İkincisi de... Türkiye'nin haricinde bir B planı, yaşama yeri ya da işiyle ilgiliyse de işini buraya taşıma gibi bir plan olabilir. E, bu hem oturum anlamında e, artı sağlar buradan gayrimenkul almak. Uzun vadede de yurt dışında bir yatırım olmuş olur. Yüzde kişilerin. kaç artıyor ortalama? Bir gayrimenkulü ben aldım önümüzdeki 10 sene içerisinde sterlin bazında. Yüzde ortalama kaç? İngiltere'nin steri var ya. Böyle. Altı, alt, bazı bölgelerde %6 minimum, bazı bölgelerde %8. 9-10 olan yerler de var yatırıma göre. Yani Hı -hı. işte diyelim ki yeni bir proje. Onun biraz daha fazla oluyor. Hı -hı. E, %9, %8, %9, %10 gibi. Yani ortalama %8'in altında bir büyüme olmaz pound bazında. Hı -hı. E, bunun ötesinde şu anki dört 4,5 civarında içeride. 5,5 civarında da overseas deniz aşırı yatırım yapanlar için. E, dolayısıyla her zaman burada gayrimenkul e, enflasyonun ve e, morguç kredisinin üzerinde getiri sağlıyor. Güvenli bir liman. Yani paranızı buraya gönderip park ettiğiniz zaman hem gayrimenkul sahibi oluyorsunuz hem paranız güvende olmuş oluyor. Bu da bir avantaj. Öte yandan dediğim gibi bir B planı oluyor esasında. Çünkü bazı firmalar var bize ulaşıyorlar Türkiye'den. İşte burada şube açmak isteyenler olabiliyor. İşte markalı bildiğimiz e, firmalar Londra'da söz gelimi bir mağaza açmak istiyor. Dünyaya açılmak için aynı zamanda reklam olsun diye. Bu tip müşteri gruplarımız söz konusu. Otel yatırımı yapmak isteyen, turizm işiyle uğraşan dostlarımız var. Onlar ilgi duyuyorlar. Çünkü Londra her zaman turist çeker. Ve bu hiçbir zaman bitmez. Yani 12 ay boyunca devam eder. Sadece yazın ya da kışın diyeceğimiz bir tatil yeri gibi olmadığı için tamamen kültürel ve özellikle dille ilgili de çok fazla İngilizler reklamlarını çok iyi yaptığı için e, dil de bir turizmdir burada. Tabii tabii. Yani turizmdir. şöyle e, resmi kanallarda var mı? Uzun zaman önce okumuştum bunu ama gayri resmi olarak İngiltere ekonomisi anlatılırken dil eğitimi ve eğitim aslında. Eğitim yani yurt dışı eğitimi. İngiltere'ye yurt dışından yani overseas öğrencilerinin buraya kattığı e, rakam ihracat kalemleri içinde geçiyor. Evet, Mesela doğru. denir ya işte ee, işte beyaz eşya ihracat kalemi, otomotiv sektörü, tekstil sektörü. Burada eğitim var ayrıca. Eğitim turizmi var yani. İhracat kalemleri içerisine geçiyor. Bacasız evet, evet, turizmi gibi. Bacasız endüstri evet. Dünyada İngilizcenin konuşulduğu haliyle İngiltere, Kanada, Avustralya, Amerika, Amerika var dersek bunu en güzel e, turizm haline getiren ve aynı zamanda buradan ciddi kar eden çünkü biz çocukluğumuz Cambridge'in Oxford'un kitaplarıyla geçti. Onları almak zorundaydık ve aldık. Yani oradan bile, sınav sisteminden bile bugün bir IELTS'den ya da diğer CFR'dan hep evet. neticede bir İngilizce'ye dayalı bir e, gelirleri evet. var. Dolayısıyla e, burası baktığımız zaman dünyaya açılan bir kapı. Bu kapıdaki e, bir yer, yani bir iş yeri. Bununla birlikte şu da var. Biz gayrimenkul gayrimenkul işiyle uğraşırken burada, yani kişiye özel yatırım dedim ya az önce. Kişinin istediği şekliyle. Yani ben ev almak istiyorum. Işte söz gelimi 100 bin pound bütçem var örnek veriyorum. O kişiler için de yatırım söz konusu. E, kimisi var işte ben yeni projeden istiyorum. E, bütçem daha yüksek. E, kira garantisi de zaten var. Burada boş ev ya da talep olmayan bir şey olmaz. Hani Sıra da oluyor. Mesela Sıra mesela, da oluyor. Tabii. Ev kiralamaya geliyorsunuz. 20 kişi 7, var önümüzde 7 8 kişi <gülüyor> <gülüyor> minimum yani 7 8, 7, yani, 8, 8 kişi oluyor. 20 kişi ortalama belki de olabiliyor. Ben bunu bizzat duydum. Sen yani. yani. bizzat duydum. <laughs> ben çünkü burada 2 3 tane e, emlak firmasıyla mailleştim, yazdım, çizdim. İşte kimisi 20 kişi var önünüzde, 15 kişi var vesaire dediler. Ben de hatta şunu sorguladım. Ya neden 15 kişiyi bekliyorsunuz? Hani neticelendirin. Geri kalan görüşmeleri yapmayın mesela. Durdurun. Onu da yapmıyorlar. İlan devam ediyor. Görüşmeler devam ediyor. Dolayısıyla burada emlan yani ev olarak konuşursak boş kalma şansı hiç yok. Kiranın alınması tahsiliyle ilgili bir sorun zaten yok. Çünkü burada binanın ya da dairenin yönetimi söz konusu. Orada arada bir firma var. O firma hizmetini görüyor. Siz uzakta olsanız dahi o firma tüm hizmetleri görüyor. Evde herhangi bir eksik var, hı hı. binada herhangi bir bozukluk var onu çözüyor. Size bunu bildiriyor bedelini. Ve bu hizmeti sunuyor. Siz burada olmasanız dahi e, işiniz yürümüş oluyor. Aynı şekilde bu iş yerleri içinde. Diyelim ki lojistik merkezler var. Lojistik merkezde birisi yatırım yapmak istedi. Bir lojistik deposu satın aldı onun kiraya verilmesi. Onlar genelde uzun dönemli olur. 5 yıllık 10 yıllık kiralar ve kira resmen garantiniz olur. Yani kira gelir. Hiçbir sorun olmaz. Çünkü burada kanunlar o şekilde düzenlenmiş. Yani ben burada hiç duymadım. İşte birisi kirayı vermedi de uğraşıyorum da çıkartacağım da vesaire. Öyle bir şey asla olmaz. Özellikle yani ticari şeylerde ticari, ticari hiç olmaz. Hiç neredeyse hiç olmaz. hiç olmaz. Dolayısıyla gayrimenkulün bu kısmı güzel. Bir de öte yandan dediğim gibi eğer buraya taşınmak isteyen olursa oturumla alakalı burada yaşamla ilgili, ailesiyle birlikte yaşamla ilgili e, artı bir değer katar. Yani burada gayrimenkul almış olmak, edinmiş olmak, yarın bir gün evet ben bu gayrimenkulü aldım. aa Acaba oraya da gitsek mi ya da orada işimizi yapsak mı ya da oraya taşınsak mı dendiği zaman oturumla alakalı vesaire vize türlerinde artı bir değer katar diye e, Tabii düşünüyoruz. De gayrimenkul yatırım şirketi olursa o şirket zaten Tabii, otomatik olarak o zaman direkt oturuma olur zaten. E, direkt yönlendiriyor. Tabii. Yani %90 alabilir rahatlıkla. Evet. Kendi projesini yönetiyor. Burada yazıyor. şu anda şu an. ben hep tabii bizim yatırımcı dostlarla ticari anlamda çok konuşuyoruz. Şu an e, yurt dışında ev alma, mülk almanın özellikle parası tabii sermayesi, bütçesi buna yetenler için söylüyorum. Almanın en büyük avantajı şu an döviz Türkiye'de baskılanmış vaziyette. Evet. Yani şu an 51'lerde mesela bugüne de tarih düşelim. 51 Doğru. lira bir e, pound ortalama söylüyorum. Aslında bu 70'lerde olması lazım. Aynen öyle. Şimdi baskınıyor. Dolayısıyla 51'lerdeyken buradan bir mülk alıp muhtemel yükselmeler de zaten daha fazla otomatikman kar etmiş olacaksın Tabii. daha fazla. Ki bundan de. zaten ticaret adamlarının çok yaptığı bir şeydir bu. Yani buradan alıp buraya koyduğu zaman bir sene içerisinde, altı ay içerisinde farklı bir taklattırarak parayı kar ederler. İşi bilenler bunu yapıyor dünyanın her yerinde böyle. O da çok avantajlı yani Türkiye'den burada şu anda mülk almak. Dünyanın her yerinde. Kesinlikle kalmak çünkü de. TL'den dönecekler dövize. Dolayısıyla otomatikman belki 5-6 ayda %50 kazanmış olacaklar. Kaldı ki buradaki artışa göre de bir kazançlar olacak. Yani her türlü artı da olmuş olacaklar, kazanmış aynen, olacaklar. Aynen. Ee, dediğim gibi yani bu sadece konut gibi değil, iş yeri gibi, işte e, mağaza dükkan gibi. Ama bizim yapmaya çalıştığımız daha ziyade kişiye özel yatırımlar. Kişinin talebine göre, kişinin düşüncesine göre. Kişi eğer otel alıp işletmek istiyorsa, otel alıp kiraya vermek istiyorsa lojistik merkezi alıp kendi gelmek istiyorsa, ürünlerini depolama yapmak istiyorsa ya da burada bir tesis kurmak istiyorsa hepsi için çözümler mevcut. Aynı zamanda burada başka bir artıda e, burada e, belli başlı araziler var ve hmm. bu arazilerin kimisi yeşil alan diye geçen e, çiftlik ve çiftçilerin uğraştığı alanlar. Burada çiftçilerin yaşları tabii e, ilerlediği için kiminin evlatları istemiyor çiftçilik yapmak, büyük şehirlere taşınıyorlar. Onlar da bir şekilde uğraşamıyorlar ve elden çıkartıyorlar. Yani tarım da yapmak isteyen burada kendine bir yer bulabilir verimli arazilerde. Bu da bir alternatif. Şeyler de var şu an. Hani belli araziler imara açılmış büyük araziler. Var. Oraya gelecektim. Hı, pardon. Evet. Şimdi oraya gelecektim. Ülkemizde malum müteahhit dostlarımız çok fazla, işler yapıyorlar. Burada da o anlamda çok önemli bir fırsat bu. Çünkü burada üretim fazla yapmıyorlar. Yani inşaat üretimi yok. Çok fazla yok öyle diyeyim. İhtiyaçtan daha e, az üretiliyor. Örneğin yıllık 300 bin komut üretilmesi gerekiyor 2035'e kadar. Şu an 100-150 binlerde. O öyle. kadar açık var yani. Büyük bir açık var. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendiren, buraya gelen e, müteahhit dostlarımız da var. Projeler yapan. Yarın mesela büyük bir müteahhit grubuyla toplantımız var. Evet. evet. 35 kişiyle. Aynen öyle. Toplantımız var. Türkiye'den gelen, burada yatırım yapmak isteyen düşünen ya yani da işte İngiltere ile bir ticaret yapalım, yatırım yapalım, müteahhitlik yapalım diyenlerle bir toplantımız var. Evet. evet. onlarla bir araya geleceğiz. Dolayısıyla buradaki araziler o anlamda da imara açılmış ya da çok yakın diyelim. Yani hmm. imar çok yakında bir iki sene içinde çıkacak ve şu an çok cazip bir bedelle Burada sahip Bu arada bunlar hepsi resmidir yani bilirsin ne zaman açılacak yaklaşık şeyleri falan hepsi bellidir. Avukatlar aracılığıyla olur. Resmi olur öyle kolay kolay şey olmaz. Şimdi Türkiye'de de emlakta az önce biraz önce otururken, yani videodan önce şurada bir haber vardı. Ona da güldüm. Hatta söyleyecektim başta. Adam 3 artı bir televizyon var arkada da kameranın arkasında. E, haberler e, sessizce açık. 3 artı 1 e, diye evi satın aldı. 1 artı 1 çıkmış. Evet onu ben de okudum az önce. Videodan önce. Şimdi e, dolayısıyla şimdi sevgili dostlar İngiltere'de böyle bir şey olmaz. Yani zaten Türkiye'de ev almak notere gidiyorsun hemen değil mi? Orada para direkt tapuda şey devriliyor. Burada böyle yani ortalama 6-8 hafta falan sürüyor. Tabii. Tolga Bey sizin kaç hafta oldu evli? anlaştınız ve hala? 3 ay. 3 ay, ay, oldu, ay mı değil? oldu? Ama senin yeni yapılıyor bir de onun da etkisi. Tabii var. daha sizin. Ama Şimdi hani ortalama 8 gidiyor. hafta falan sürüyor. Bunun Tabii. sebebi de avukatlar karşılıklı kontroller evet. yapılıyorlar. Yani işte 3 artı birisi bekleyip 1 artı bir, bekleyip, bir, artı Biraz bir, bir bulma diye. diye. Ve sonra mahkeme mahkeme uğraşmayın diye. Tabii. Bunların hepsi özellikle eski evlerde daha bir araştırıyorlar. Çünkü eski evlerin Farklı regülasyonları oluyor. Altından yüksek gerilim hattı geçiyor. Bilmem 20 sene sonra orada bir inşaat olacak. Devletin bir projesi var mesela. Avukat bunu bildirmek zorunda. Tabii. Söylemek zorunda. Karşılıklı onlar okeyleşiliyor. Ondan sonra tapu devre yapılıyor. Evet gayet güzel. Bu aslında bahsettiğiniz hem alıcı hem satıcı garanti altına alıyor. Tabii. Çünkü tabii. burada bir insan bilemez buradaki regülasyondaki farklılıkları. Ama buradaki avukatlar bu sorumluluğa giriyor ve tüm yapılması gereken detayı yapıyor. İçiniz rahat bir şekilde Ve <laughs> biz Türk olmuş avukatlarla yani Türkçe rahatlıkla konuşabileceğiniz Türk Türkçe konuşan, İngiltere'de yaşayan evet. İngiliz kanunlarına bağlı avukatlarla zaten in houseda avukatlarımız var, avukatımız var. Dolayısıyla çalışıyoruz. Evet. Var mı söylemek yani istediğiniz? Yani özetle var? söylemek istediğim, eğer düşünen varsa burada yatırım ve hı hı. E, bir plan e, bize ulaşabilirler. Bize bu konuda destek veririz. Videonun altına da e, sana ulaşacakları bir link koyalım. E-mail evet. adresi koyalım. Ee, reklamımızı böylelikle yapmış olalım. Madem böyle bir kanalımız var. Sevgili dostlar, sorularınız olursa bekleriz. Ee, İngiltere'den, İngiltere'nin orta yerinden, hep klasik söylediğim bir cümle bu. Herkese selamlar, sevgiler.